Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kilitli poşet ile bir etkinlik yapacağız. Hatta iki etkinlik yapacağız. Öncelikle bir yüz çizdim. Kilitli poşetin üzerine asetat kalemiyle, ardından içerisine bir miktar su dolduruyoruz. Daha sonra içine iki tane oynar göz atacağız. Oynar gözlerimizi de şöyle içine bırakıyorum. Ve ağzını kapatacağız. Havasını alıyoruz ve ağzını kapatıyoruz. İsterseniz içerisine sim de koyabilirsiniz. Ve sonra oynar gözümüzü gözün üzerine yerleştirmeyi oynuyoruz. Harika oluyor. Çok eğlenceli, dokunsal bir etkinlik. Harika bir şey. İnsanı suyla oyunlar gerçekten çok rahatlatıyor. Umarım sizler de bunu dener ve hoşunuza gider. Kaçıyorlar. Nereye kaçıyorsunuz? Kaçmayın, buraya gelin. Buraya gel dedim. Bak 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 bak. <laughs> Bir de tersini çevirip göstermek istiyorum size. Harika bir şey ama benden kaçıyor bunlar. Gel buraya, gel gel buraya. Yakaladım seni. Evet, ikinci etkinliğime geçiyorum. İkinci etkinliğim ise parmak boyasıyla olacak. Yine kilitli poşetin üzerine asetat kalemiyle bir şekil çiziyorum. Bu bir kalp olsun dedim ben. Sizler isterseniz başka bir şeyler de yapabilirsiniz. İçine şimdi parmak boyası sıkıyorum. Biraz sarı, biraz mavi ve biraz da kırmızı karıştıracağım. Yine dokunsal harika bir etkinlik daha. İsterseniz farklı renkler kullanabilirsiniz. Ben 3 renk tercih ettim. Bu da üçüncüsü. Şimdi poşetimi kapatacağım. Ve daha sonra parmak boyasını bütün bir poşetin içine yayacağım. Bu da çok eğlenceli. Çok güzel bir şey. Ve daha sonra kalp şeklinin üzerinden geçeceğim. Şöyle yayalım güzelce.
Harika. Renklerin birleşimi. Oo, çok güzel oldu. Ve şimdi parmağımızla kalbin üzerinden geçiyoruz. İsterseniz rakamlar, şekiller, harfler de kullanıp yapabilirsiniz. Çok güzel oluyor ya. Çok eğlenceli bir şey. Umarım heyecanlanmışsınızdır. Ben de yapacağım, ben de istiyorum diye. Herkese kolay gelsin. Kanalıma abone olmayı unutmayın.